Ve ölümüne bu davaya gönül vermiş insanlar var. Hiçbir tereddüt, hiçbir korku, hiçbir endişe yok. Ama ne zaman ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den sonra Medine'ye hicret etti, Medine'de artık bir devletin temelleri atılmaya başlandı. Orada münafıkların, riyakarların artık zuhur etmeye başladığını, her birinin bir kavşağı, bir köşeyi, bir çıkarı, bir çıkarınımı elde etmek için hemen bu işin içine atıldıklarını düşünürsek, demek ki riya nerede ortaya çıkar? İnsanların zorlukları değil, artık dünyevi olarak İslam'ın önüne açıldığı, çıkarım ve kazanımların arttığı bir dönemde insanların kullandığı bir yöntemdir. Onun için gerçekten mesela İmam Gazali çok güzel bir şey yapıyor. Diyor ki Allah'a itaat eder görünerek diyor kişilerin ve şahısların ne yapmak? Takdirini kazanma girişimi riya olarak tarif eder. Nitekim Kutubi Ahkam-ı Kur'an'da der ki ibadeti Allah'tan başkası için yapmak, ibadetleri kullanarak dünyevi çıkar peşinde olmak, Allah'ın emrini yerine getirmek maksadıyla değil, insanlara gösteriş olsun diye iyilik yapmak. Mesela bunun çok güzel bir örneği var. Bugün gidin sosyal medyada şöyle bir tarif edeyim. İşte TikTok'tadır ve Instagram'da, Twitter'da fenomen olan insanların sürekli yardımlar, iyilikler yapıyor gibi böyle şeyler yaptıklarını, en adisinden, en kalitesinden, en ahlaksızına kadar hepsinin bunu yaptığını, hatta çok çok af buyurun, yani böyle homo olanların bile ne yaptığını, insanlara çokça yardım ettiklerini, sürekli böyle yardım çalışmaları yaptıklarını görürsünüz. Burada kesinlikle ve kesinlikle hiçbirinin Allahu Teala'nın rızası gibi bir derdi yok. Onların gayesi ve amacı fenomen oldukları o dünyevi makamları insanların takdirleriyle ayakta tutmak, kendilerini oraya yapıştıkları, yani sülük gibi yapıştıkları o yerleri bırakmamak, elden kaybetmemek için bu fedakarlıkları yapar. Yoksa o insanların kimseye eyvallahı da yok, kimseye merhabası da yok, kimseye merhametleri de yok. Çünkü tamamen kendi şehvetlerine, nefislerine teslim olmuş, kendi dünyevi hesaplarını yapan insanların, yani belli bir oranda kendi kazandıklarından, insanların tabiri caizse izledikleri videolarından, kazanımlarından bir kısmını, cüzi bir kısmını kalkıp da gösteriş olarak insanların daha çok teveccühünü, pofpofunu kazanmak, daha çok like'ını veya beğenisini almak uğruna bu insanların ne yaptığını bir şekilde fakirlere dağıtır gibi gösterdiklerini veya gösterdiklerini veya yaptıklarını biz tam olarak bilmeyiz. Ama bu kesinlikle ve kesinlikle Allahu Teala rızası olan meseleler ve fiiller değildir. Daha çok gösteriş, daha çok riya, daha çok kendisini destekleyen, tabiri caizse onu bir şekilde ayakta tutanların teveccühünü kazanmak, onları daha çok kendisine bağlayıp daha güzel bir şekilde sömürmenin bir taktik ve cüzü olarak algılayabiliriz. Onun için Kutubi Rahimullah Yani iyilikte olsun, yardımlaşmada olsun, yani riyakarların amaç ve gayesi Allah-u Teala rızası olmadığını, onlar sadece ve sadece kendi çıkarınımları, kendi çıkarları, kendi menfaatleri peşinde koştuklarını söyler.